Tarafları bağlar. Dolayısıyla bundan sonra Libya'nın sahasına Yunanistan tecavüz etmesi daha zor. Gelelim Mısır'a.
Evet.
Mısır aşağı yukarı 15-20 yıldır beklemedeydi. Türkiye ile Doğu Akdeniz'de bir sınırlandırma anlaşması yapılacağına dair. Türkiye de bu konuda aslında aktifti ama önceki 3 Mısır devlet başkanıyla bu konular ele alındığı halde çözüm oluşamamıştı. Genel olarak Türkiye, Birleşmiş Milletler'e Mısır-Türkiye ortak hattını beyan ediyor. Bir anlaşma yapılıncaya kadar bu hattı ben saygı göstereceğim diyor. Bu da makul. Buna karşılık Mısır 2013'te Sisi yönetiminin Mursi yönetiminin devlet başa gelmesiyle ki ikisi de batılı devletlerin işidir. Türkiye burada araya girip zarar görmemelidir. Yani Sisi'yi getiren de Arap Baharı adı altında kurgulanmış bazı adımlardır. Müslüman kardeşleri de 1928'den beri Batı beslemektedir. İngilizler kurmuş ve beslemektedir. Dolayısıyla Türkiye'nin yararına olan oluşumlar değil bunlar. Ama Türkiye açıkça Müslüman kardeşlerin yanında taraf olunca Sisi yönetimiyle ilişki kuramaz duruma geldi ve işte 8 yıldır ilişkilerimiz donmuş durumda.
Evet.
Bu nasıl değişim gösterdi? Bundan 10 gün kadar önce Mısır bir ruhsatları yayınladı elektronik ortamda. Bunlardan baktık ki 18 nolu ruhsat sahası Türkiye'nin Mısır'la tek yanlı olarak kabul ettiği ortay hattan öteye geçmiyor. Yani Ağustos ayında Amerika'nın Mısır'ın komünist ülkesi Yunanistan'la imzalattığı ekonomik bölge sınırlandırma anlaşmasına çok dikkat vermiyor. Mısır niye böyle yapıyor? Çünkü Türkiye 6 defa bu sınırı Birleşmiş Milletler'e beyan etti. Şimdi kaide şu, siz kıta sahanlığınızda başkalarının ekonomik faaliyette bulunmasını yasaklarsınız, engellersiniz, gerekirse kuvvet kullanırsınız. Mısır da bunu biliyor, Türkiye de bunu biliyor. Dolayısıyla Mısır buna dikkat etti. Fakat bu adım Yunanistan'da bir basında manşet oldu. Vay, Mısır bizle yaptığı anlaşmaya sadakat değil, Türkiye'nin ilan ettiği hatlara sadakat gösteriyor diye. Biliyorsunuz atladı geldi geçen pazartesi günü Dendias, Mısır, Yunanistan Dışişleri Bakanı görüşmeler yaptılar. Mısır'ın pozisyonu pek değişmedi. Bu arada Türkiye'de Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Cumhurbaşkanı Sözcüsü ve Cumhurbaşkanı kendisi Mısır'a sıcak mesajlar gönderdi ki aramızdaki bu 2013'teki kesintiye uğramış konuyu arkamızda bırakalım, geleceğe birlikte bakalım, işbirliği yapalım tarzı. Yani diplomatik temaslarımızı yükseltelim. Şimdi burada Türkiye'nin siyasi iradesinin oluştuğu anlaşılıyor. Mısır'la ilişkileri normalleştirmek için.
Fakat şöyle bir durum var. Bu normalleştirme çift yanlı olmak zorunda. Yani hani tango dansı iki kişi ister ya, bu ilişkilerin geliştirilmesi de iki devletin aynı anda siyasi irade beyanıyla oluşur. Mısır'a baktığımız zaman bu siyasi beyanın çok yerinde olmadığını görüyoruz. Yani önce Mısır'dan diplomatik temaslarımız başladı diye bir şey yok. Zaten taraflar arasında maslahatgüzarlar seviyesinde ilişki hiç kopmamıştır dendi. Sonra böyle bir ilişki yükseltilmesi olacaksa bazı şartlarımız var. İç işlerimize karışmasın Türkiye dendi. Sonra diğer Arap devletlerinin iç işlerine karışmasın dendi. Bu diğer Arap devletlerinin kim olduğu anlaşılmamıştı ki arkadan El Vatan Gazetesi, Mısır'daki yönetimin sözcüsü gibi çalışan bir gazete, 10 maddelik Türkiye'ye talepler yayınladı evvelsi gün. Yani dün gazetelerde yer buldu.
Geldim. Beni mi çağırdın?
Bu 10 maddenin yani üçte ikisinin karşılama şansı yok.
Çağırmadın mı?
Bu akla Katar'a, Suudi Arabistan'ın Katar'dan istediği 10 madde ultimatum gibi akla geliyor bu noktada.
Kim çağırdı?
Tabii Türkiye'nin burada söylenenleri Mısır istediği yapması zaten bir devlet onuruna yakışmaz. Zaten halkın beklentileriyle uyum içinde değil. Zaten bunlar hayali talepler. Türkiye'nin iç işlerine açıkça müdahale talepleri bunlar. Bir de herkesin ağzından düşürmediği şu uluslararası hukuk, Türkiye uluslararası hukuka Doğu Akdeniz'de saygı göstersin laflarını söylemek için aslında insanın bir kere de aynaya bakması lazım. Yani siz Yunanistan'ın hiç Doğu Akdeniz'de kıyısı yokken onunla yine anlaşma yapın. 6 Ağustos 2020'de Yunanistan Doğu Akdeniz'de kıyısı olmadığı halde ona haklar bahşedecek bir anlaşma yapın. Türkiye buna itiraz etsin, donanmasını ortaya koysun, Yunan ve Türk donanmaları karşı karşıya gelmek durumuna gelsin. Ve ondan sonra kalkın Doğu Akdeniz'de hukuka sahip göstersin Türkiye değil. Önce siz gösterin değil mi? Mısır'ın şöyle bir durumu var. Mısır kendi kıyılarında, kıyı açıklarında çok yoğun gaz ve petrol üretiyor. Dolayısıyla Mısır'ın aslında açık denizde, yani Türkiye'yle sınırlandırma yapacağı veya Yunanistan'la sınırlandırma yapacağı sahalarla ilgisi pek az. Yani gelecek nesillerin belki 50-100 yıl sonrasının meselesi diye bakıyor onlar. Çünkü kendi kıyılarında ve Nil deltasında, Nil Nehri'nin deltasında namütenahi büyük kaynaklara erişti. O kadar çok ki işleyemiyor. Satamıyor. Yılda 89 milyar dolar şu an geliri var. Petrol dış satımından, gaz dış satımından. Dolayısıyla Mısır'ın çok umurunda değil. Ama Mısır'ın başka hassas yönleri var. Onları da tabii dikkate alması lazım. Sadece bu gaz ve petrol varsıllığı iyi ilişkilerini ertelemesi için bir gerekçe olamaz.
Bir de
Türkiye
İsrail ve Filistin meselesi de var sanırım Mısır'ın.
Sıkıntılar içerisinde.
Şimdi Mısır, İsrail'le biliyorsunuz ilk barış anlaşmasını yapan devlet ve bu yüzden işte Cumhurbaşkanı suikast yaptığı Müslüman Kardeşler Örgütü zamanında öldürdüler. Böylece yönetim değişti. Arkasından başka devletler de geldi. Ama Filistin meselesine gelince Mısır Orta Doğu'da önemli bir devlet. Yani Araplar Mısır'ın ne söylediğine, ne düşündüğüne çok dikkat ederler. Filistin sorununda İsrail'le beraber hareket ettiği zaman Filistin nefes alamadı. Sınırlarını kapadı, yeraltı geçitlerini durdurdu. Yani İsrail ablukasına destek olduğu zaman Filistin çaresiz kaldı.
Evet.
Öte yandan tabii Mısır'da Türkiye'nin Libya'da karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Ama bu durum normalleşiyor. Mısır Türkiye'nin karşısındayken arkasında Birleşik Arap Emirlikleri vardı. Arkasında Suudi Arabistan vardı. Bunların kuvvetleri kaydırılıyordu. Gerek Mısır kara sınırından, gerek kontrolsüz hava sahasından. Şimdi Mısır Türkiye'ye Birleşik Arap Emirlikleri'nden özür dilemesini istiyor. Sözde, El Vatan Gazetesi sözcülerine göre. Birleşik Arap Emirlikleri'nin önce kendisi özür dileyecek durumda. Ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin pilotlarını falan Türkiye eğitmiştir zamanında. Şimdi bu işler değişti tabii. O bölgede Birleşik Arap Emirlikleri gücünün çok ötesinde bir politika peşinde ve tabii bunun bir süre sonra zararını görecek. Sonuçta Mısır'la Türkiye şimdilik normalleşmemiş görünüyor. Bu bir süre daha böyle gidecek gibi görünüyor.
Diplomasinin resmen başlamasıyla yani hatta belki Mısır'la imzalanacak bir anlaşmayla Yunanistan'ın, Avrupa Birliği'nin, NATO'nun tutumu ne olur sizce Türkiye'ye karşı?
Şimdi NATO'nun tutumunu Türkiye tayin eder. Türkiye istemeden NATO tutum alamaz. Dolayısıyla Türkiye'nin karşısında bir NATO tutumu akla gelmemeli. Yunanistan tabii kendine göre diyor ki ben Türkiye'ye karşı bölgesel ittifaklar, Avrupa Birliği ve Amerika'yı arkama alırım ve kabul edilemez isteklerimi kabul ettiririm diye böyle bir sanal bir durumda, hayali bir durumda. Böyle bir şey olmaz tabii. Yani kimse bu duaya cevap vermez. Sadece Mısır halkı, Yunanistan halkı daha çok zarar görür. Sadece acıları artar. Çünkü Türkiye Yunanistan'a karşı elindeki diplomatik, siyasi kozları henüz kullanmış değil.
Sorunları çözelim deyince bu konuların hepsinin masaya getirilmesi lazım. Hatta bugün getirilmesi lazım kademe kademe. Yani siz adaları silahlandırıp bunun şartlı olarak egemenliğini Türkiye'den aldığınızı bile bile bu şartı bozuyorsanız bu egemenlikten vazgeçmeniz veya bu silahlanmadan vazgeçmeniz lazım. Türkiye bunu talep etmedi, etmelidir. Siz Ege'de size Lozan Anlaşması ile verilmemiş 152 ada adacık kayalık üzerinde egemenlik gösterisinde bulunuyorsanız, devlet uygulaması yapıyorsanız ve bunu Türkiye size bu konuyu açıkladığı halde istikşafi görüşmelerde yapıyorsanız, tabii Türkiye aksi adımları da atabilir. Yani bu adalardan Yunanistan'ı bunlar senin değil çek git durumuna da gelebilir. Bunu önce diplomatik notayla yapar, sonra gücünü kullanıp yapar. O zaman tabii Yunanistan gene çok sıkıntıya girer. Sonra Türkiye Lozan Anlaşması'nda adaların Kıbrıs sahanlığı ekonomik bölgesi hava sahası yokken bu adaları Yunanistan'a verdiğini hatırlatarak ve o zaman sadece 3 deniz mili karasuları genişliği olduğunda not ederek bu duruma geri dönülmesinde Yunanistan'a zorlayıcı baskı yapabilir. Önce diplomatik olarak, sonra uluslararası ortamda gerekirse diğer mekanizmalarla. O zaman da Yunanistan tabii çok zor duruma girer. Yani ya silahla mücadele etmek ya Türkiye'nin iradesine tabi olmak seçeneklerinden birine gitmek zorunda kalır. Bunun ikisinin de Yunanistan için yıkıcı olacağını bilmeleri lazım.
Evet, şimdi Yunanistan'da bir bakan, Savunma Bakanı sanırım, donanmasını güçlendirmek ve yeni silahları almak için, ülkeyi silahlandırmak için halktan destek istedi. Türkiye örneklendirerek destek istedi. Halktan alacağı destekle mümkün değil tabii o Türkiye'nin silah seviyesine gelmesi. Fransa'nın Yunanistan'a çeşitli desteklerini biliyoruz. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği cümleyle söyleyeyim, gaza getirmesini, Fransa'nın Yunanistan'ı gaza getirmesiyle de biliyoruz, tanıyoruz. Böyle bir hibe destek verebilir mi Yunanistan'a donanma açısından?
Amerika mı?
Fransa.
Fransa. Yok, Fransa'nın oyununu tahlil edersek şöyle görünüyor. Fransa, Türkiye'nin Afrika'daki açılımı, ki bu açılımı biz de Fransız basından okuyoruz. Açılımı Fransa'yı rahatsız ediyor.
Çünkü malum Fransa dünya savaşlarına bile Afrika'daki sömürgeler için girdi. Afrika'da 27 ülke üzerinde sömürge, bugünkü 27 ülke üzerinde sömürgeci ve sömüren ilişkisi vardı. Bunların 20 tanesini şu an bu ilişkilerini sürdürüyor. Bu alanlara Türkiye'nin girmesini, işte ticaret yapmasını, askeri varlık göstermesini, liman kiralamasını Fransa kendi aleyhine görüyor. Libya'da da biliyorsunuz Fransa Tobruk hükümetinin, daha doğrusu Tobruk Hafter güçlerinin yanındaydı. Orada özel kuvvetlerini kullandı. Gerçi petrol istasyonlarını koruyorum mazereti altındaydı. Ama sonunda özel kuvvetler can kaybetti. Javelin silahları depolarda bulundu. Üzerinde Fransız ordusuna ait notlarıyla. Yani Fransa Libya'da da Türkiye ile karşı karşıyaydı. Sonra Orta Doğu'da da karşı karşıya. Hem Suriye'de Barış Pınarı Harekatı'ndan sonra Amerika çekip gidince Fransa ortada çırılçıplak kalmıştı, hatırlayın. Amerika bizi terk etti, müttefik bize ateş ediyor. Bu ne biçim NATO'dur, NATO beyin ölümü yaşamıştır falan açıklamaları oldu. Ama oradan da tası tarağı toplayıp çekildi gitti. Lübnan'da sonra Türkiye aleyhine bazı şeyler söylemeye çaba gösterdi. Denizde bir fırkateyni bizim korumamız altında ilerleyen bir ticaret gemisine tecavüzkar davrandı. Türkiye engelledi. Bunu NATO'ya taşıdı. NATO da yanlışsın dedi Fransa'ya. Şimdi bu tip sürtüşmeler yaşadık. Şimdi Fransa şöyle düşünüyor. Hazır Türk-Yunan gerginliği de varken Yunanistan da güzel bir silah pazarıyken niye ben araya girip hem bir miktar uçak, bir miktar gemi satmayayım Yunanistan'a ki geleneksel olarak zaten Yunan askeri varlığı içinde Fransız kökenli uçaklar öteden beri var. Fransız kökenli hücum botları var, Combattante sınıf. Dolayısıyla bir pazar var Yunanistan'da Fransa için.
Zaten Fransa'nın da bir sömürgeci geleneği var.
Var. İşte biraz da sempati var. Yani mesela Marsilya eskiden bir antik Yunan'ın kolonisiymiş. Oradan da işte kendilerini antik Yunan'ı devamı olarak iddiası var Yunanistan'ın. Fransa da bu iddiayı yutmuş gibi görünüyor. Dolayısıyla bütün bunlar yan yana gelince Fransa bir fırsattan istifade davranışı içinde. Öte yandan Fransa biliyorsunuz Avrupa Birliği içinde de bir Almanya ile müştereken yükselişte, yani hazır İngiltere çıkmışken Avrupa Birliği'nden biz burada işte bir savunma yapısı kurarız. Burada da bizim ürettiğimiz silahlar dominant olur. Bakarsanız dünyanın silah ihracatçıları içinde ilk dört içinde Fransa. Yani işte Amerika var, Rusya var, sonra işte Fransa geliyor. Almanya Fransa'dan sonra geliyor. Yani Fransa silah satan bir ülke, satmak zorunda olan bir ülke. Endüstrinin bir parçası bu çünkü.
Dolayısıyla Fransa araya girip Türk-Yunan kızışmasından istifade etmeye çalışıyor. Ama öte yandan bu aralar son bir ay, 1,5 aydır veya 2021'e girildiğinden bu yana Türkiye genellikle dostane ilişkileri tekrar ihya etmek istiyor. Fransa ile de Macron'la da görüşmeler yapıldı. Onlar buna güvensiz yaklaşıyor tabii şimdi. Aynı Mısır'la olduğu gibi belki bir katman daha iyi. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin de biliyorsunuz bu ayın sonunda 25'inde şeyi olacak, zirvesi olacak. Bu zirvede de Doğu Akdeniz konuşulacak. Biliyorsunuz Mart ayından sonra da Nisan ayında Kıbrıs'ta 5+1 görüşmeleri var. Orada da Yunan ve Rum çıkarları riskte. Çünkü Türkiye şu an doğru ve akılcı olarak adada 52 yıldır yapılan görüşmelerin anlamı yoktur. 46 yıldır barış sağlanmıştır. Türk Barış Harekatı'ndan bu yana. Ve Kıbrıs'ta artık iki devletli çözümden başka çözüm yoktur. Buna göre masayı ayarlayın, yoksa ben masadan kalkıyorum diyor. Türkiye'nin pozisyonu bu. Bu pozisyon tabii Rum ve Yunan'ı ikinci bir telaşa kaptırdı. Eyvah, Helenizm gidiyor. Kıbrıs'a sahip çıkacaktık, Türkleri kovalayacaktık, asimile edecektik, içimize kaynatacaktık. Bu fırsatlar elimizden kaçıyor mu tarzında bir pozisyonu var. Bu pozisyondan dolayı Avrupa Birliği'ne, zirveye öyle aşırı taleplerle gitmiyor şu an Yunan-Rum ikilisi. Dolayısıyla Avrupa Birliği de şu an zaten Yunan ve Rumların hukuk dışı isteklerine tolerans gösteren Avrupa Birliği de çok fazla konunun üstüne gitmeyeceği işaretleri veriyor. Fransa da biraz ılımlaştı çünkü uçakları sattı Yunanistan'a. Gemileri satmak için de devam ediyor. İşte hepsi yan yana gelince Yunanistan kendine göre büyük devlet politikası gidiyor. Amerikalıları içine almaya çalışıyor ki bu Yunanistan zamanında bütün Amerikan üslerini kapatmış, Amerikalıları kovalamış. Atina sokaklarında Yankee Go Home gösterileri yapmış Yunanistan. Şimdi bütün toprakları Amerikalılarına açmış vaziyette. Amerikalılar da gerek Karadeniz politikaları, gerek Afrika politikaları, gerek çok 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 yani tali olarak da Türkiye'de bulunamayacaklarını düşünerek bundan sonra İncirlik üssü de kapatılırsa hiç bulunamayacaklarını düşünerek yani Yunanistan'da bir eşalon yaratıyor. Kademeleme yaratıyor. Geçiş kolay olsun diye. İşte bunlardan da Yunan hükümeti cesaret buluyor. Yani amiyane bir şey vardır.
Hatta Amerika'yla şimdi tatbikat, eğitim tatbikatı yapıyorlar.
Evet, o 2 yıldır yapılan bir tatbikat. Daha önce Almanya'da yapıldı, Belçika'da yapıldı, Kuzey'de yapıldı. Bu defa da Güney'de yapıldı. Genel olarak intikal tatbikatı. Yani çok çok önemsememek lazım. Şimdi şurada temel şey şu, temel düşünce. Hava ve Deniz Kuvvetleri tatbikat yaptığı zaman kimse rahatsız olmaz.
Niye? Çünkü sık sık hızlı bir şekilde çıkarlar, girerler. Uluslararası ortamı kullanırlar. Fakat kara kuvvetleri tatbikat yapınca genellikle bu bir askeri harekatın gizlenmesi için yapılır. Yani öyle düşünülür. O bakımdan tatbikat dikkat çekiyor. Çok sayıda da biliyorsunuz zırhlı piyade taşıyıcı ve helikopter getirildi Yunan topraklarına. Ama bu tatbikatın bir defa Avrupa'da yapılan bir deployment denen, yani intikal tatbikatı olduğunu düşünmek lazım. İkincisi bunun ana hedefinin Karadeniz'de, Romanya'daki Amerikan varlığını desteklemek ve Rusya'yı Karadeniz'de sıkıştırmak olduğunu kabul etmek lazım. Üçüncüsü de Afrika'ya yönelik Amerikan istekleri, açılımları var. Bunun bir parçası olduğunu düşünmek lazım. Bunun Doğu Akdeniz'de doğrudan bir ilişkisi olacak bir şey değil.
Evet. Hocam, Suudi Arabistan, Yunanistan yakınlaşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi yani Suudi Arabistan bir Vahabi Müslüman olduğunu savunan devlet. Hristiyan, Ortodoks Yunanistan'la yine Müslüman Türkiye'ye karşı işbirliği içinde. Bilmiyorum nasıl yorumlamak lazım.
İlginç.
Fakat Suudi Arabistan aslında uzun zamandır mercek altında ve bir süre sonra herhalde Suudi Arabistan'ın canını sıkacak gelişmeler yaşayacağız. Şöyle ki Amerikan yönetimi, Biden yönetimi bu Kaşıkçı cinayeti dahil Suudi Arabistan'da Muhammed El Salman'ın, Bin Salman'ın böyle kendisini kral naibi gibi konumlandırmasına ve resen kararlar uygulamasına, Suudi zenginlere işkence edip onların mal varlığına el koymasından Yemen'deki askeri harekata ve diğer mesela İsrail'le barış anlaşmasını yapanlar, Yüzyılın Barış Anlaşması'na, yani İbrahim Anlaşması deniyor buna, sizin adınızdan öğrenmişsiniz herhalde.
Evet.
Abraham Accord. Buna henüz taraf olmayışına Amerika sıcak bakmıyor. Amerika ile biliyorsunuz Suudi Arabistan'ın bir 1940'lardan gelen bir güvenlik anlaşması var. Buna göre biz size göz yumarız, siz de bizim çıkarlarımızı kollarsınız tarzı bir anlaşma. Bu petrolün sürekli pazara verilebilmesiyle ilgili bir yapıya sahip. Fakat bu petrolün önemi kalmadı şimdi. Çünkü Amerika kendi petrolünü kendi üretiyor. Dünyada da gaz tüketimi yavaşladı. Alternatif enerjiler devreye girdi. Yenilenebilir enerjiler. Dolayısıyla Suudi Arabistan'ın böyle petrol gölünün üstünde oturuyor olması görünürde Suudi Arabistan'a daha fazla çıkar sağlayamayacak gibi görünüyor. 10-15 yıl içinde bu konuda <clears throat> gerileme içinde olacak. Öte yandan Amerika hem hidrokarbon üretiyor hem de bunları ihraç ediyor. Yani dolaylı olarak Suudi Arabistan'la rakip durumda.
Ben kaçtım kayıtlara.
Şimdi de bu yönü var.
Şimdi gideyim de gelip patatesleri soyayım.
Öte yandan Amerika, Suudi Arabistan'ın düşmanlıkta liderlik yaptığı İran'a karşı P5+1 anlaşmasını, yani İran'ın nükleer silahlarının kontrol altına alınması anlaşmasını hayata geçirmek üzere seçim taahhüdünde bulundu Biden yönetimi.
Torbaya balıkları koyayım, değil mi? He? Şimdi kolaylaştırma yapayım. Salata sende abi, değil mi?
Ve şu an bunun adımlarını müzakere ediyor İran'la. Dolayısıyla İran-Amerikan normalleşmesi de Suudi Arabistan'ı açığa çıkaracak bir. Dolayısıyla Suudi Arabistan kendisi etrafında müttefikler arayışı aslında biraz sıkıntılı. Birleşik Arap Emirlikleri ile çok yoğun aslında işte sömürülen ilişkisi var. Ve onu her yerde tetikçi gibi kullanabiliyor Birleşik Arap Emirlikleri. İşte bu bağlamda kendisine Yemen'den saldırı geldiğinde bir batarya Yunan Patriot'ı Suudi Arabistan'a gidiyor. Ve Suudi Arabistan'da geçen hafta 6 tane F-15 uçağını Yunanistan'da tatbikata yolluyor. Birinci hamle belli ki Amerika'nın ricasıyla olmuş. İkinci hamle belli ki yine Amerika'nın ricasıyla olmuş. Suudi Arabistan'ın askeri gücünün bir kısmı zaten yabancılar kullanır. Bu başta Amerika ve İngiltere olmak üzere. Ben baktım pilotlara pek Amerikalı'ya benzetemedim. Demek ki bunlar aslında Suudlular. Dolayısıyla Yunanistan'la bir yakınlaşma içinde olduğu görülüyor. Bu Yunanistan'a merhem olur mu yarasına? Hayal. Olacağını düşünerek Yunanistan politika yapmaya kalkarsa çok acılarla ders alır. Bizim aleyhimize bir şey olur mu? Yani bizim bir defa Suudi Arabistan'da çıkarımızın şu an karşı karşıya olduğunu görmemiz lazım. Yani Suudi Arabistan Yunanistan'ın yanında askeri varlık gösterirken veya Türkiye'de Kaşıkçı cinayetini korkusuzca planlarken veya demokrasi adına hiçbir şeyi ağzına almazken Türkiye'nin hiçbir şey olmamış gibi Suudi Arabistan'a dost eli uzatması çok anlamlı değil. Bu işler karşılıklı olur. Karşı tarafın davranışını değiştirirseniz siz değiştirmezsiniz. O bakımdan Suudi Arabistan'ı dikkatli izlemeye devam etmek gerekiyor.
Evet, az önce kısmen söylediniz ama onu biraz daha genişleterek açıklamanızı isterim. Türkiye'nin bütün bu konuştuklarımız içerisinde atması gereken adımlar nelerdir hocam?
Şimdi Türkiye diplomatik olarak yalnızlık çekiyor Doğu Akdeniz bölgesinde. Bunun
Who is this?
Yani aslında, özür dilerim hocam, aslında Türkiye Yunanistan'a karşı bir adım atmalı, Amerika'ya karşı, Fransa'ya karşı, Libya'ya, Mısır'a, hatta Suudi Arabistan'a, belki İsrail'e.
giderilmesi lazım.
Dolayısıyla cephe çok. O açıdan soruyorum.
Evet. Şimdi bu cephe çok. Cephe olarak görürseniz cephe çok. Ama cephe şeklini görmek çok, çok yani gerçekçi değil. Birçok yorumu görüyorum. Doğu Akdeniz Forumu kuruldu. Türkiye dışlandı. Ben bunda bir dışlanma görmüyorum. Onlar gaz üretiyorlar. Bir forum kurmuşlar. Gaz fiyatını saptayacaklar. Nasıl ulaştırılacağı konusunda konuşacaklar. Burada bir yalnızlık yok. Ama Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri, Suriye ile ilişkileri, Mısır'la ilişkileri normal alt seviyede. Bunların normal olması lazım. Türkiye'nin Mısır'la ilişkisinin zaten bu noktaya sürüklenmemesi lazımdı. Türkiye ve Mısır Doğu Akdeniz'deki pastanın iki büyük parçasının sahibidirler. Kalanları diğerleri paylaşır. Ama Türkiye ve Mısır anlaşmadığı için diğerleri bir alan buluyorlar. Manevra alanı buluyorlar. Bu alanda da yani aleyhte dalgalanmalar yaratabiliyorlar. Türkiye'nin askeri varlığı fena değil. Bölgesel bütün oyunları bozacak nitelikte. Ama askeri varlık, siyasi varlığın bir takviyecisidir. Diplomasi çelik yumruk kadife eldiven içinde saklanarak yapılır. O bakımdan kamuoyuna yansımış, ya size ve benim görüştüğümüz diplomatik adımlar önünde sonunda başka bir kamuoyu politikasıyla çarpışırlar ve iyi olmaz. Doğrusu bunun sessiz yapılmasıdır. Arka kapı diplomasinin çalıştırılmasıdır. Çıkarların müzakere edileceği ortamların yaratılmasıdır. Yani bunu da en iyi diplomatlar yapar. Ve bu sessiz olmalıdır. Yani bunu başarı anında açıklamak kamuoyuna belki gerekebilir. Bu İsrail için de geçerli. Şam yönetimi için de geçerli. Şimdi Türkiye Suriye ile yaptığı müdahale 2011 şartları tamamen ortadan kaybolmuş durumda. Suriye topraklarına egemen durumda, kuzey koridorları bloke edilmiş durumda. Türkiye'deki sığınmacıların ülkesine dönmesi için işbirliği yapılması gerekiyor. Şimdi düşünün, 83 milyon ülke 6 milyonluk göçmeni veya sığınmacıyı besleyebilir mi? Kaç yıldır besliyor? Bu Türk vatandaşının aleyhine çalışan bir konu. Sonuçta bir pasta var Türkiye'de paylaşılan. Bunun bir kısmı bu sığınmacılara harcanmak zorunda. Batı'nın verdiği yardım bu konuda devede kulak, yani onun adı geçmez burada. Sonra bunun sosyoekonomik